Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman analizi ile birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki bölümde tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazanmış ve Sercan Hakan'ın meydan okumasına karşılık potaya girmişti. Şimdi de Sercan'ın Poyraz'a bir meydan okuması var. Bakalım kırmızı takım kazanırsa Poyraz potaya girecek mi? Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde yine kıran kırana bir mücadele bizleri bekliyor. Özellikle ortak engellerde yarışmacıların gözlerini kararttığını görüyoruz. Furkan'ın sakatlık geçirdiği bu sahnede oyun son atışların toplarla yapılacağını ve labutları devirmeye çalışacaklarını anlıyoruz. Oyun içerisinde muhtemelen ATAKAN ve Poyraz arasındaki mücadeleden sonra aralarında bir gerginlik oluyor. Atakan'ın Poyraz'a tehdite varacak nitelikte sözleri var. Sonrasında Seda ve Yunus Emre arasında da bir gerginlik oluşuyor. Oyunu hangi takımın kazanacağına gelirsek, fragmanda OGEDAY takımla beraber ancak oyunda yer almıyor muhtemelen. Önceki oyunda bir sakatlığı vardı ve sakatlığından dolayı bu oyunda oynamayacağını düşünüyorum. Bu mavi takım için büyük bir eksiklik. Bu yüzden bu oyunu kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Ada konseyine geldiğimizde Acun Ilıcalı'nın önce Atakan'ı uyardığını görüyoruz. Ama muhtemelen bir ceza vermeyecektir. Daha sonra Seda ile Yunus Emre arasında konseyde de bir gerginlik oluyor ve Yunus Emre'nin tavırlarından Acun Ilıcalı aşırı şekilde rahatsız oluyor ve senin iflah olma ihtimalin sıfır diyor. Bence Acun Yunus Emre'yi şimdiye kadar çoktan diskalifiye ederdi. Ancak hem bu kavga durumlarından hem Aleyna ile olan ilişkilerinden dolayı reyting olarak Yunus Emre'nin etinden sütünden faydalanıyor. Bu yüzden bu konuşmaya rağmen olayın diskalifiyeye varacağını düşünmüyorum. Eleme adayına gelirsek tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazanırsa Poyraz potaya girmeye gönüllü. Ancak ben takımın Yaman yazacağını düşünüyorum. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımda Yunus Emre potaya girebilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Yunus Emre diskalifiye olmayı hak ediyor mu? Yoksa Yunus Emre'nin aşırı mı üzerine gidiliyor? Dokunulmazlık oyununu kim kazanır? Eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.